Şimdi söylüyorum mesela, Şii tehlikesi diyorum, İran tehlikesi diyorum, Şia tehlikesi, senelerdir söylüyorum. Ama şimdi birileri biraz fazla söylemeye başladı. Ama ben söylerken hiçbiri bana katılmıyorlar. Şimdi Acem uşakları, bilmem ne uşakları, tamam Acem uşakları var. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Ama kim bu Acem uşakları? Tabii herkes ona yakıştırıyor, bu buna yakıştırıyor. Ama tehlike var. Yok demiyorum. 80'den beri bu İslami geçinen kesimde bu sarık, sakal, molla şeyiyle görüntü vererek milleti maalesef İslam Cumhuriyeti adı altında saptırdılar, kandırdılar. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Milleti uyardık, uyandırmaya çalıştık, şudur budur ama itikada dikkat edeceğiz. Şimdi Mustafa İslamoğlu bir açıklama yapmış. Demiş ki bana birisi çömez falan diyor. Kime diyordu anlamadım da. Belki gazete yazarlarından söylüyordur. Beni zaten hiç muhatap almaz. Adam yerine koyduğu yok da. Belki o gazetede biri yazarsa onu muhatap almış. Ya diyor bunların diyor ağababaları benimle uğraşıyordu. Şimdi de bir çömezin biri uğraşıyor diyor. O kimse bilmiyorum. Onu anlamıyorum da ben Şiiymişim falan. Ben Şii olabilir miyim diyor ya. Ben zaten imamların masum olduğuna karşıyım falan bir şeyler söylüyor. Kendine göre haklı olan noktaları var. Ama adamın itikadı bozuksa gelen noktada Merdi Kıpti'yi devam ettiler. Ulan. He söyle he. Şecaatini arz ederken sirkatin zikreder. Değil mi? Merdi Kıpti'yi onu anlıyorsunuz. Şecaatini arz ederken, yani adam çok cesur olduğunu göstereyim derken nasıl çaldığından misal verirmiş. Sirkatin zikreder. Bu da şimdi ne diyor da? Ben Şii değilim. Niye değilim? Maddelemiş. İmamet inancına karşıyım. Yani 12 imamın masum olduğu şey görüşüne. Biz de imamete karşı değiliz. 12 imam bizim imamlarımızdır ama masum değildirler. Ayrı dava. Bir defa imamete karşıyım denmez. İmamete karşıyım dedim mi hadise zıt düşer. Buhari'de el eimmetü min Kureyş, imamlar Kureyş'tendir diyor. Eğer öyle bir şey hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imamlar Kureyş'tendir dediğine göre imamları kabul etmiş mi etmemiş mi? Etmiş. 12 imam geldi, benden sonra 12 gelecek diye bir hadis-i şerifte de 12 sayısı var. O zaman imamlar Kureyş'tendir hadisine de bak, imamlığı ben imameti reddediyorum. İmamet reddedilir mi? Tabii ki imamlarımız var. Ama masum mudurlar? Yok. Peygamberlerin dışında masum yok. Masum ne demek? Günahsız yok. Hatası olabilir. Ama günahkar manasına değil ha. Masum ne demek? Günahı hiç yok. Yani günahsız diyebiliyorsun. Masum ne demek? Günahsız diyebiliyorsun. Ama adam peygamber değil de günahsız olabilir mi? Olabilir.
Orayı da yanlış anlıyorsunuz. Adam peygamber değildir ama günah da işlememiştir hayatında. Böyle de bir veli olabilir mi? Olabilir. Ama velilikte masumluk şartı aranmaz. Hatta sonradan tevbe eden veli baştan beri bu yolda olandan daha üstün olduğu. Veli taib, veli masumdan evladır diyor Mevlana Halid-i Bağdadi Risale Halidiyesinde. Çünkü neden? Başından beri günahsız olan belki havalanabilir, hiç günahım yok diye kendine bir şey getirebilir. Ama bozuk yoldan dönen ikide bir kendini zemmeder, levmeder, uçsak en büyük keramete erse de der ki ben başım belli ya falan, kendini kırar belki diye tevbe eden masumdan evladır diyor mesela. Bu da ilginç ama orada bir de şey çıkıyor, veli masum da var mı? Var. Ama ismet sıfatı velilerde yok. Peygamberlerin hiçbirinde günah yok ve günah işlemezler kaidesi var. Ama velilerde bu kaide var mı? Yok. Ama bir veli günahsız olabilir mi? Hayatında günah işlemeden durmuş. Bir insan günah işlemeden durmuşsa zaten velidir de. Yok, günah işlemeden duramaz. Mutlaka bir günah işlemiştir demek zorunda mıyız? Ha değiliz. Orayı da dikkat edelim. Çok konuştuk bu konuya, ilk şey olarak konuşuyorum bak. Şimdi nereden geldik? Ben diyor imamete karşıyım diyor işte. Oradan gidiyor. Ama orası da yanlış. Bak 2 saat izah etmek lazım o meseleyi de. Şuna karşıyım, buna karşıyım. Yani masum olduklarına karşıyım diyorsa bize uyar. Çünkü peygamber olmayanlar masum değil. Neyse getiriyor getiriyor. Şimdi şecaatini arz edecek yani. Ben Şii değilim. Derken en sonunda geliyor işte. Çünkü ehl-i sünnet değil ya. Ehl-i sünnet olmadı mutlaka bir çuval inciri berbat edecek. Bekle sen. 2 paragraf geçmeden dedim bakalım ne geliyor. Bomba bekliyorum. Çözün arkadaşlar dedim. Videosunu da dinlemeye de tahammül edemiyorum ehl-i sünnet dışı adamlar. Dedim ki sesini çözün. Çözdüler. Geliyor. Üçüncü, ben Mehdi'ye inanmıyorum ki diyor. Allah Allah diyorsunuz. Adam kadere inanmıyor, Allah Allah demiyorsunuz. Mehdi deyince şey diyorsunuz. Ya Amentü'de kader var. Mehdi zaten Amentü'den değil. Ama Amentü'nün zımnından. Çünkü Amentü'de ne var? Ve Rusulihi, peygamberlere inanmak var. Peygamberlere inanmakta da ben diyor size ne dedim diyor millete? Hepiniz Mehdi'siniz dedim diyor. Ha şimdi yazısı ve konuşması var. Kendi sitesinde. Ben size çünkü diyor Mehdi hidayet bulmuş demektir diyor. Siz de burayı bulduğunuza göre diyor. Orayı bulanlar bilmiyorum. Bütün herkes Mehdi olsa da orayı bulanlar tam kasıtlı bulmuş yani orayı. O hiç Mehdi olamaz yani. Dallün mudillun olabilir yani. Dört elif çekeceğim. Dallün var ya böyle dallinin müfredini söylüyorum yani. Şimdi adam şeddeli meddeli yani. Çekeceksin böyle dallün. Dalalet içinde batmış gitmiş de. Orayı bulunca Mehdi'ymiş yani. Cemaata diyormuş ki hepiniz Mehdi'siniz diyormuş yani.
Ben diyor zaten diyor Mehdiliğe inanmıyorum. Nasıl Şii olacağım diyor. Çünkü diyor Mehdilik önce Yahudilikten başlamıştır diyor. Yahudilikten Şiiliğe geçmiştir diyor. Şiilikten Sünniliğe geçmiştir diyor. Ehli sünnet de Yahudiden geliyor yani. Ehli sünnetin itikatları da Yahudiden geliyor demek istiyor. Zaten bir Yahudileşme Temayülü diye bir kitabı var. Akit Gazetesi onu bedava dağıttı milleti zehirlemek için. Allah şerlerinden muhafaza etsin. O Yahudileşme Temayülü kitabında ne diyor? Hayız kadın diyor camiye giremez diyenler Yahudilere meyletmiştir diyor. Demiyor ki İmam-ı Azam, İmam Şafii, Ahmed İbn Hanbel, İmam Maliki Yahudileşmiş demiyor. Diyor ki hayız kadın camiye giremez diyenler. E zaten hayız kadın camiye giremez diyenler kim? Dört mezhebin müçtehidi ve bütün fıkıhçılar. Hayız kadın camiye giremez. Bunlar Yahudiliğe meyletmiştir diyor. Ama freni patladığın zaman burada duramazsın ki. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste ne diyor? İnni la uhillul mescide lihaidun ve la li cünüb. Cünüp neyse hayızlı odur. Cünübe de hayızlıya da mescidi helal etmiyorum. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem helal etmiyorum diyor. Resulullah'ın helal etmeme yetkisi var mı? Adam oradan da takılmış zaten. Peygamberin haram etme yetkisi yok diyor. Peygamber haram etmiyor ki zaten. Allah'ın haramını bildiriyor. Ama her şey Kur'an'da yazmaz. Hadislerde geçen haramlarda haram mıdır? Altın yüzük erkeğe haram mıdır? İpek erkeğe haram mıdır? Bunlar Kur'an'da var mıdır? Vardır ama işaret yoluyla vardır. Resulüm ne verdiyse alın. Peki ayet okuyayım sana. Ve la yuharrimune ma harramallahu ve rasuluhu. Bu ayete ne diyeceksin? Allah'ın ve peygamberinin haram ettiğini haram etmeyenler diyor. Bak sadece Allah'ın haram ettiği demiyor. Resulün de eklemiş. Resulümün haram ettiğini. Çünkü peygamber kafadan haram etmiyor. Kur'an nasıl vahiyse hadis de öyle vahiydir. Dolayısıyla haramlar yine Allah'tan geliyor. Ama peygamberin zaten haram etme yetkisine inanmıyor. O konuşmada demiyor onu. Onu başka bir konuşmada. Geçen gün şeye çıkmış, kanal bilmem neye. He? Ha ben biliyorum da demiyorum ya. Ondan sonra kanal bilmem neye diyorum. Oraya çıkmış, orada konuşuyor. Konuşurken ne diyor biliyor musun? Kafada. Ya bir saniye rastladım ya. Yani dinlemem. Bir saniye rastladım yani ben de sinek gibi hep yaraya konuyorum ya. Rastladığım yer neresi? Uykumu kaçacak ya o gece. Uyku haram olacak o gece. Sinirim bozulacak. Ne cevap bir şey. İlk söylüyor. Araya, Allah'la araya diyor, aracı koymak dinde yoktur diyor. En mühim mesele aracısız bir din diyor. İşte aracısız din, din olmaktan çıkar. Aracısız din, kendi uydurulan şeytan dini olur. Aracısız din olur mu? Resul elçi demek. Resul elçi demek. Elçisiz din olur mu? Cibril Resulullah'a getirmeden, elçilik olmadan Kur'an gelir mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arada olmadan sahabeye Kur'an vahiy tebliğ edilir mi? Tefsir edilir mi? Vebtegû vesile. Siz bana vesile arayın diyor Kur'an-ı Kerim. Maide suresi 35. ayet.
İki ayetin rakamını ezberledim. Hafızlar rakam bilmezler. Ama iki ayetin rakamını ezberledim. Bir mahkemelerde şeriat Kur'an'da var demek için şeriatçı mısın soruyorlar o zaman. Casiye 18 diyorum. Yani halbuki hiç meal hiç söylemem ve karşıyım. Bu Müslümanlar niye uyanık olmuyoruz? Niye adamın sicilini araştırmıyoruz? Niçin bir adamın şeceresini araştırmıyoruz? Bu adam Müslüman mı, gavur mu niye düşünmüyoruz? Bu adamın Kur'an'a saygısı var mı niye bakmıyoruz? Niye böyle körü körüne bize önüne gelenden çıfıt çarşısı gibi hareket ediyoruz ya? Ondan sonra geldiğimiz noktada sıkıntı çekiyoruz. Bu sıkıntıların düzelmesi için arınmak lazım. Temizlenmek lazım. Ehli sünnete dönmek lazım. Ehli sünnete bak demiyorum şey. Zaten diyor ben diyor sünnici değilim diyor. İslamoğlu. Ben sünnileşmemişim. Onun için bana itiraz ediyorlar. Ben sünnici değilim. Sünni ne demekse o. Ben diyor Allah'ın gönderdiği izin mi diyor. Ben bir tek diyor işte Allah'ın izimiyim diyor. Bir şey diyor. Ulan Allah izim göndermedi ki. O sosyalizm, kapitalizm, komünizm bilmem ne. O izimlerin hepsini Yahudi kurmuş. Allah'ın izimi olur mu? Allah Kur'an göndermiş, sünnet göndermiş. Ondan sonra Kur'an sünnetten çıkan delillerle hareket ediyoruz. Ama adamın işte orada getirdiği nokta işi nereye getiriyor? Diyor ki ben diyor zaten diyor şeye efendim Mehdi'ye diyor inanmıyorum diyor. Mehdi varsa diyor hepiniz Mehdi'siniz diyor. Orayı sulandırıyor, bulandırıyor. Halbuki Mehdi itikadı ehl-i sünnette var. Ve Ebu Davud'da hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Şimdi sen dersen ki Yahudilikten gelmiş. Hazreti hayız kadını camiye sokmamakta diyor. Yahudilikten gelmiş. O zaman kim Yahudilikten bunu almış? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Resulullah ne diyor? Ben hayızlıya camiyi helal etmiyorum. O zaman Resulullah ne oldu? Yahudilere meyletmiş oldu. Adam yani imamlarda durmaz ki. Hadis-i şerif sahihse o hadisi söyleyen zat Yahudilere meyletmiş oluyor. Sen nasıl Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilere meyletmiş diyor. Ama demiyor onu açık. Bunu diyenler. Bunu diyen kim? Hadis-i şerif sahih. Ben hayızlıya camiye helal etmiyorum diyor. Yani neresinden tutalım? Kader zaten hepten başlı başına bir şey. Ama ben diyor mesela Mehdi'ye de inanmıyorum diyor. Onun içindir ki ben diyor Şii olamam diyor. Ben de onun için bundan dolayıdır ki ben Şiilere meyletmiş diyelim. Şiilerdendir demeyelim. Çünkü Şiilerden de olamıyor. Çünkü Şiilerden olmak için de bazı şeylere inanmak lazım. Buna Şii de dersek Şii'ye de hakaret olabilir. Çünkü Şii'de Müslüman mıdır, kafir midir? Şiilerin geneline kafir demiyoruz. Özel konularla diyoruz, itikadı şu, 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 şuysa.
Sayıp duruyoruz. Yoksa bütün Şiiler kafirdir diyebilir miyiz? Ehl-i sünnete göre diyemiyoruz işte. Dolayısıyla orada bile ne yapıyoruz? Hepsine kafir diyemeyiz diye duruyoruz. Ama bunda öyle bir görüşler var ki aracı lazım değil, elçi lazım değil, kader fuzulidir, amentü yok, amentü de kader yok falan. Bu noktada hakikaten Şii dersek adam iyi anlatmış yani. Ben Şii değilim demiş, ben ikna oldum. Beni ikna etti, o Şii olamaz yani. Çünkü Şii olmak için en azından bir imam var diye bir imama inanmak lazım. Bir Mehdi var, Mehdi gelecek diye bir Mehdi'ye inanmak. Şii'nin de bazı şartları var. Şimdi adam onlara da inanmadan nasıl Şii olacak? O da doğru. Kimseye de ne yapmayalım? Ben bundan değilim diyene de illa sen ondansın deyip de o torbaya sokmaya çalışmayalım. Ama adamın ne olduğunu anlamaya çalışmaya devam edeceğiz. Ölene kadar da biz bu adamın ne olduğunu çözemeyeceğiz. Çünkü babası ve hocası el yazısıyla yazıp Ali Eren hocamıza gönderdiği mektubunda dergide yayınladığımız söylüyor. Milyonları saptıracak ne olur reddiye yapın. Adamcağız mübarek zat, alim, salih, veli bir zat. Babası çok büyük bir zat.
Bayramda gittim gördüm, selamınızı söyledim.
Aleykümselam, benden iyi yaptın. Tam develi, ben hatıralarını basmışlar şimdi babasının. Muhteşem bir ilimler. O tasavvuf, o tarikat, o kerametler.
Tarikatında
Sami Efendi Hazretlerinden, Hacı Hasan Efendi Hazretlerinden, halifeliği de belki var. Çok mübarek bir zat. Allah hayırlı uzun ömür, sıhhat, afiyet versin. Adam ne yapsın ki? Adam diyor ki bana telefonda dedi ya. Bu askere kadar böyle değildi dedi. Sonradan ne oldu? Caferi'den, Mutezile'den, Şia'dan, 3-4 mezhepten karma karışık bir şey çıkarttı. Hiçbirine uymuyor dedi. Yani anası abdestsiz süt emdirmemiş. Fakat bu dedi kalkmış diyor ki abdestsiz Kur'an'a tutulur. Yani tabii adamcağız çok üzgün oldu. Tabii babası başımızın üstünde tazım ederiz. Kendisinin de şahsına hakaret etmeyiz. Şahıslara hakaret asla usulümüzde yok. Olmamalı. Çıkartmamız lazım onu usulden. Şahıslara hakareti, şahsiyetlere hakareti usulden çıkartmak lazım. Görüşlerle ilgili reddiyelerde kalmak lazım. O sınırı da tutmazsak, iyi tutmazsak biz buradan bunu konuşuyoruz. Alttakiler de bu sefer kaşından gözünden bahsetmeye başlarsa bu caiz olmaz. Kimsenin kaşı, gözü, özel hayatı, yediği, içtiği bizi alakadar etmez. Ama itikadi meselede sen millete, topluma bir itikat yansıtıyorsan, bir inanç aşlamaya çalışıyorsan, bu inanç da bu milleti yoldan çıkaracak bir fikirse, ben Mehdi'ye inanmam tipinde, tabii ki biz bunu izah ederiz.